İyi günler efendim. Ben Peygamberler şehri olan Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinin Akbulut mahallesinden bu videoyu yayınlamaktayım. Bizim camimiz 2017 referandum öncesi ve 2018 genel seçimler öncesi bize iktidar tarafından, belediye tarafından, AK Parti Belediyesi tarafından, bizzat o zaman bakan olan Faruk Çelik tarafından söz verilip bir türlü bitirilemeyen bu cami hala bu halde duruyor. Alt tarafı taziye evi, üst taraf cami olarak kullanılacak. Tabii ki eğer bitirilse, şu anda alt taraf hem taziye evi olarak hem cami olarak kullanılmakta. Bizim ricamız bu videonun müftülüğün el atması ve bizim için de yardım toplanmasıdır. Bu caminin bu hale gelmesi, iskeletinin bitirilmesi bizzat köylüler tarafından bu hale getirildi. Köylülerden toplanan parayla bu hale getirildi. Köyümüz yaklaşık 75 hane, kişi başı 2000, 3000, 4000 para toplanıyor. Bir nevi zorunlu gibi toplanıyor. Yani bağış değil aslında. Çünkü bağış olsa maddi durumu olan bu parayı verecek. Ancak bağış değil. Zorunlu bir nevi. Herkes bu parayı vermek zorunda. Malum bu ekonomik krizde maddi durumu olan var, olmayan var. Halk kendi temel gıda ihtiyaçlarını karşılayamazken bu sefer de bu caminin yapımı için bugünlerde tekrardan para toplanması gündeme geldi. Bizlerin sizlerden ricamız müftülüğün bir an önce buna el atması ve bir yardım kampanyası başlatarak bizim bu caminin tamamlanmasıdır. Yani aradan 4-5 yıl geçmiş. Yazık yani bu halde olması. Saygılarımı ve sevgilerimi size iletiyor. İnşallah en yakın zamanda bu camimiz de bitirilir ve faaliyete geçer. Teşekkür ediyorum efendim.